Mersin Umut Kervanı olarak dünyanın birçok mazlum coğrafyasına umut olmaya devam ediyoruz. Malum Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle ilk on günü olan bu Kurban Bayramı'nın değerli, kıymetli günlerinin içerisindeyiz. İnşallah bizler de Umut Kervanı olarak dünyanın birçok coğrafyasında gözleri umutla bekleyen, yıldan yıla ancak kurban eti yiyebilen, başta Afrika olmak üzere Yemen, Afganistan, Lübnan, Suriye, özellikle Filistin, Gazze'de kurban çalışmalarımıza son sürat devam ediyoruz. Allah'ın izniyle buralardaki Müslüman kardeşlerimize her yıl olduğu gibi bu yılda kurban eti ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Fakat buradan hayırseverlerimize sizin aracılığıyla duyurmak istiyoruz. Bakın, bu bir fırsattır. Bizler o mazlum coğrafyaya gitme imkanı bulabilen vatandaşlar değiliz. Biz vatandaş olarak elimizin, kolumuzun, gücümüzün yettiği e, coğrafyalar değil. Ama bu gibi hayır kurumları vesilesiyle e, Gazze gibi e, abluka altında olan bir coğrafya bile kurban etini ulaştırma imkan ve fırsatına sahibiz. Bizler mutlaka ama mutlaka bu fırsatı değerlendirmeli. Oralara, o mazlumlara, o e, zulüm altında inleyen coğrafyalara elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Göstereceğimize de inanıyoruz. Allah'ın izniyle birçok defa bu hayır çorbasında tuzu olan, bu hayır çorbasında emeği olan siz sizin aracılığınızla e, hayırseverlerimize tekrar tekrar sesleniyoruz. Gelin bu coğrafyalara, Afrika'ya, Yemen'e, Afganistan'a, Gazze'ye umut olalım.